Merhaba, ben Doktor Aleyna. Bugün sizlere bir kadının çok önemli deneyimlerini aktaracağım. Videomuza geçelim. Ben Zehra, 58 yaşındayım ve bugün sizlerle yaşamımın hikayelerini, özellikle de menopoz dönemindeki cinsellik karmaşıklığını ve bu süreçte yaşadığım deneyimleri paylaşmak istiyorum. Menopoz, benim gerçekliğimin bir parçası haline geldiğinde, bunun tek seferlik bir olay olmadığını, aksine bedenimi yavaş yavaş etkileyen bir değişim süreci olduğunu fark ettim. Bu değişim, daha önce bildiğim bedenim ve cinselliğim hakkındaki tüm inançlarımı sorgulama noktasına getirdi. Başlangıçta değişiklikler çok belirgin değildi, her şey normal görünüyordu. Ancak aniden, ufukta bir fırtına kopuyormuş gibi hissettim. İlk belirtiler, düzensiz adet dönemlerim, bazı aylar boyunca inatçı bir şekilde devam ederken, diğer aylar ise tamamen kayboluyordu. Ne olduğunu tam olarak anlayamamış olsam da, bir rahatlama ve huzursuzluk karışımı hissediyordum. Daha sonra ani sıcak basmaları başladı. Sanki içimde bir ateş yanmaya başlamıştı ve rahatlama anlarını bunaltıcı bir sıcağa dönüştürdü. Bu epizodlar beklenmedik zamanlarda ortaya çıkıyor. Arkadaşlarla yapılan rahat sohbetlerde veya aile toplantılarında meydana geliyordu. Utanç hissi belirgindi ve bir zamanlar tutkulu ve bağlı olduğumuz cinsel yaşamımızın solmaya yüz tuttuğunu düşünmeye başlamıştım. Zamanla diğer belirtiler de kendini gösterdi. Vajinal kuruluk, hayatıma hoş olmayan bir gölge gibi sızmaya başladı. İlişki sırasında yaşadığım bir anı canlı bir şekilde hatırlıyorum. Şeylerin yanlış olduğunu fark ettim. Rahatsızlık ve ağrı, her zaman değer verdiğim bir deneyimi elimden alıyordu. Bu olay, kendimi güvensiz ve endişeli hissetmeme neden oldu. Partnerimin bana olan çekiciliğinden endişe ediyordum. Beni hala aynı şekilde seviyor mu? Bu sorular aklımı kurcalıyordu. Gerçek şu ki, bu değişiklikler sadece bedenimi değil, aynı zamanda zihnimi ve duygularımı da etkiliyordu. Bir kayıp ve kafa karışıklığı hissi içime sızmaya başlamıştı. Bu durumu tek başıma atlatamayan gerektiğine karar verdim. Böylece, yaşamdaki bu değişimleri anlamak ve hayatımdaki etkilerini keşfetmek için bir yeniden keşif yolculuğuna çıktım. Menopoz, sadece bir dönüm noktası değil, aynı zamanda zorluklarla dolu olmasına rağmen, yaşlı kadınlar için özgüven ve cinselliğin ne anlama geldiğini yeniden tanımlama fırsatı sunuyor. Menopozun ilk belirtilerinden sonra vajinal kuruluk, benim için kaçınılmaz bir gerçek haline geldi. Bu yaygın bir belirti olmasına rağmen, duygusal ve fiziksel zorluklar getirdi ve buna hazırlıklı değildim. Sadece rahatsızlık değil, kuruluk intim hayatımı ve yıllar boyunca partnerimle kurduğum bağı da zedeli. İlk başta bilgi aramaktan çekindim. Toplum genellikle, özellikle cinsellik söz konusu olduğunda sorunlarımızı görmezden gelmemizi teşvik ediyor. Ancak, üzerine düşündükçe neler olduğunu anlamam gerektiğini fark ettim.
Merakım, benim müttefikimiz kadın bedenini nasıl etkilediğini araştırmaya başlamamı sağladı. Böylece, vajinal kuruluğun doğrudan daha düşük östrojen seviyelerinden kaynaklandığını öğrendim. Bu sadece lubrikasyon değil, aynı zamanda vajinal dokunun elastikiyetini ve sağlığını da etkileyen kritik bir hormon. Bu keşif benim için bir dönüm noktası oldu. Bu değişimlerin doğal ve beklenen şeyler olduğunu bilmek, kendimi daha az izole hissetmemi ve daha fazla güçlenmemi sağladı. Benzer deneyimler yaşamış arkadaşlarla yaptığım konuşmalar büyük bir rahatlama getirdi. Benzer hikayeler paylaştılar ve korkularımızı, belirsizliklerimizi açıkça konuşabileceğimiz güvenli bir alan yarattılar. Bu destekleyici ortamda, vajinal kuruluğun tabu bir konu olmaması gerektiğini fark ettim. Bu, özellikle kadınlar arasında konuşmamız gereken bir konu. Konunun derinlerine indikçe, birçok kadının korkularını paylaşmadığını ve yaş ile fiziksel değişikliklerin bizi görünmez kılacağı endişesi taşıdığını öğrendim. Partnerim, beni hala seviyor mu veya tekrar zevk alabilecek miyim gibi sorular aklımı kurcalıyordu. Bu, çoğumuz için gerçekti ve bunu kabul etmek, çözümün ilk adımıydı. KadınSağlığı uzmanlarından biri olan bir jinekoloğa başvurdum. Doktorumla olan randevum gerçekten göz açıcıydı. Başlangıçta endişeliydim ama gerçekten endişelerimi dinleyen şefkatli bir profesyonelle tanışmak, keşfetmeye başlamamda büyük yardımcı oldu. Su bazlı kayganlaştırıcılar ve vajinal nemlendiriciler gibi çeşitli ürünler tanıtıldı bana. Bunlar rahatlık sağlayabilir ve kuruluğu hafifletebilir. İlk kez bir kayganlaştırıcıyı denediğimde değişimden şaşırdım. Sanki kapılar açılmış ve tekrar inanın, tadını çıkarabileceğim bir fırsat doğmuş gibi hissettim. Ayrıca doktorum, hormon replasman tedavisinden, HRT, de bahsetti. Her kadın bu tedaviyi seçmeyebilir ama HRT, vajinal kuruluk dahil olmak üzere birçok menopoz belirtisini hafifletebilecek bir yol olabileceğini açıkladı. Bu seçenek beni büyüledi. Ancak bunun benim için doğru yol olup olmadığını karar vermekte biraz temkinli olmam gerektiğini de belirtti. Bu, dikkatli düşünmeyi gerektiriyordu. Bu seçenekleri keşfederken, aynı zamanda sağlıklı bir yaşam tarzının önemini de fark ettim. Dengeli bir beslenme, yeterli sıvı alımı ve düzenli egzersiz, genel sağlık için kritik öneme sahipti ve menopoz belirtilerinin hafiflemesine yardımcı olabilirdi. Diyetime daha fazla meyve, sebze ve tam tahıllı ürünler eklemeye başladım ve fiziksel aktivite, günlük hayatımın önemli bir parçası haline geldi. Dışarıda yürüyüşler yapmanın sadece fiziksel sağlığımı iyileştirmekle kalmadığını, aynı zamanda zihinsel berraklık ve duygusal iyilik halimi de artırdığını fark ettim. Zamanla, partnerim de bu yolculuğa daha fazla dahil oldu.
Vajinal kuruluk hakkında konuşmak başlangıçta kolay değildi ama hislerimi ve öğrendiklerimi paylaştığımda partnerim destekleyici ve anlayışlı oldu. Birlikte, cinselliğin sadece cinsel ilişkiye bağlı olmadığı yeni intim yollarını keşfettik. Bu ortak deneyim, sadece bağımızı güçlendirmekle kalmadı. Aynı zamanda duygusal bağımızı daha derin bir seviyeye taşıdı. Yaşadığım dönüşüm, sadece fiziksel çözümler aramakla sınırlı değildi. Aynı zamanda kendini fark etme ve kabul etme yolculuğuyla geriye dönüp baktığımda, bu yaşam evresinin bir son değil, yeni başlangıçlarla dolu olduğunu görüyorum. Cinselliği keşfetme ve kucaklama fırsatları sunuyor. Bu farkındalıklar, sadece fiziksel deneyimimi iyileştirmekle kalmadı. Aynı zamanda özgüvenimi de yeniledi. Menopozun, kendini yeniden keşfetme ve yeni zevk ve bağlanma biçimlerini kucaklama zamanı olabileceğini öğrendim. Bu döneme baktığımda, yaşadığım deneyimleri paylaşmanın önemini anlıyorum. Vajinal kuruluk bir zorluk olabilir. Ancak kadın olarak bizi tanımlamaz. Dinleyen herkese söylemek istiyorum ki, menopoz sonrası cinsellikteki zevki yeniden keşfetmek mümkün. Doğru bilgi, destek ve en önemlisi kendine sevgiyle yaklaşmak gerekiyor. Değişimlere uyum sağlamak, menopozun getirdiği intim zevkin azalmak zorunda olmadığını fark ettim. Aksine, bu süreç cinselliği yeniden şekillendirme ve keşfetme fırsatı sundu. Cinsellik, yaşam gibi sürekli gelişiyor ve menopoz, engel olmaktan uzak yeni bağlantı biçimlerini keşfetmek için bir davet olabilir. Yeniden keşif yolculuğum, partnerimle açıkça konuşmaya başladıkça gerçekten canlandı. Diyalog, bizim için güçlü bir araç haline geldi. İsteklerimizi, belirsizliklerimizi ve ihtiyaçlarımızı paylaşmamızı sağladı. Vajinal kuruluğu konuşmak başlangıçta rahatsız edici olsa da özgürleştirici oldu. Daha derin bir intim bağ kurmamıza ve hem fiziksel hem de duygusal bağlarımızı kucaklayan yeni bir boyut kazanmamıza yardımcı oldu. Bu hikaye size, sevgili izleyici, belki de yaşadığınız şey hakkında konuşmaya başlamanız için bir davet. Eğer menopoz sırasında vajinal kuruluk veya diğer değişikliklerle ilgili sorunlar yaşıyorsanız, bilgi ve destek arayın. Menopoz, doğal bir yaşam evresidir ve unutmayın ki yalnız değilsiniz. Biriktirdiğimiz deneyimler değerli ve aynı durumdaki diğer kadınlara yardımcı olabilir. Eğer şimdiye kadar dinlediyseniz, umut olduğunu bilirsiniz. Bir zamanlar sahip olduğunuz intim zevki yeniden keşfedebilir ve cinselliğin sizin için ne anlama geldiğini yeniden tanımlayabilirsiniz. Süreci kabul edin ve kendinize karşı sabırlı olun. Yalnız değilsiniz ve bu yolculuğu yönlendirmeniz yardımcı olabilecek destek ve kaynaklar var. Bugün dinlediğiniz için çok teşekkür ederim ve her yaşam evresinin kendi sevinçleri ve zorlukları olduğunu unutmayın. Birlikte bu konuşmayı sürdürebilir ve benzer deneyimler yaşayan kadınlar için destekleyici bir ağ oluşturabiliriz.